Merhaba gençler, 10. sınıf trigonometri 2. dersinizle karşınızdayım. Yine Bilgi Sarmal yayınlarından faydalanacağım. Şimdi burada diyor ki konu olarak bir dar açının trigonometrik oranı verilip başka bir trigonometrik orana ulaşılmak istendiğinde dik üçgen çizilmesi gerekmektedir şeklinde bir açıklama var. Bakın ne diyor bize bu açıklama? Diyor ki ben sana bir dar açının trigonometrik oranını verdim. Mesela burada ne vermiş? Sinüs alfayı vermiş 3 bölü 5'e eşit veya tanjant beta'yı vermiş 7 bölü 24'e eşit. Bunları ben sana verdim diyor. Sen bunlarla diğer trigonometrik değerleri bulabilirsin diyor. Nasıl bulacaksın? Hemen bir dik üçgen çizeceksin. Burada çizmişler ama ben kendim size çizerek göstereyim. Çünkü bütün kenar uzunluklarını verilmiş. Bir tane dik üçgen çizdim rastgele. Sonra sinüs alfa dediği için buraya bir alfa açısı yerleştirdim. Sinüs alfa ne demek? Karşı bölü hipotenüs. Alfa açısının karşısında 3 var. Hipotenüsünde yani 90 derecelik açının karşısında ne var? 5 var. Ben şimdi bu alfa açısının komşu açısını bulacağım. O zaten açısı değil, pardon, kenar uzunluğunu bulacağım. O zaten 4. Neden? Çünkü hipotenüs uzunluğu 5. Dik kenarlardan biri 3 ise diğer kenarım 4 olacak. 3, 4, 5 üçgeni. Ama öğretmenim hatırlamıyorum. Hemen 4'ü yazmam. Bakın oraya bir x derim mesela. Bir x kenar uzunluğu veririm. Bu ne olur? Pisagor teoremi. Pisagor teoremi neydi? Dik kenarların, dik kenar uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. 5'in karesine. 3'ün karesi artı x'in karesi 5'in karesidir. Yani 9 artı x kare 25'e eşittir. X kare 9'u karşıya atıp 25'ten çıkartalım. Kaça eşit oluyor? 16'ya. X dediğim şey ne olur? Neyin karesi 16'dır? 4'ün. O halde derim ki kenar uzunluğum 4. Bakın bu 3, 4, 5 üçgeni. Ama lütfen hani bunları da birazcık bilmeye çalışın. Her seferinde bu işlemi yapmayın. Ama yapsanız da bir sakıncası yok. Şimdi ben bu dik üçgenin bütün kenar uzunluklarını biliyorsam bundan sonra ben rahatlıkla diğer trigonometrik oranları bulurum. Mesela kosinüs alfa için 4 bölü 5 demiş. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Tanjant alfa için 3 bölü 4'tür demiş. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Kotanjant dediğim şey neydi? Komşu bölü karşı. 4 bölü 3. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde bulursunuz. Yani sen bir trigonometrik oranı biliyorsan değer olarak o halde sen geri kalan her şeyi zaten rahatlıkla bulabilirsin. Mesela tanjant beta verilmiş 7 bölü 24. Hemen çizdik dik üçgenimizi. Beta açısı yazdık. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani 7 şurası, 24 burası. Hipotenüs uzunluğu neye eşittir arkadaşlar? 25'e. Çünkü neydi? Bizim 7, 24, 25. Şurayı 25 yazmışım pardon. 7, 24, 25 üçgenimiz vardı. Ama yine hatırlamıyorsak az önce yaptığımız gibi işte buraya 25 demeyelim, y diyelim. Neye eşit olur? 7'nin karesi artı 24'ün karesi eşittir y kare. İşte buradan da zaten y'nin 25 olduğunu yine bulursunuz. Buna bağlı olarak sinüs beta, kosinüs beta, kotanjant beta da Az önce anlattığım gibi rahatlıkla bulunur. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı diyerek bulacaksınız. Bakın sana bir tane trigonometrik değer verildi. Sen oradan hemen üçgen çiz, devamını getir. Bu üçgen çizmeyi çok fazla kullanacağız. Şimdi bakalım örneklerimizde neler var. Hemen bunları böyle güzel bir pekiştirelim. Diyor ki aşağıda boyu 14 metre olan yere dik durumda bir ağaç ve bu ağacın yerde oluşan gölgesi verilmiştir. Bakın ağacımız 14 metre, gölge boyumuz gördüğünüz gibi şurası verilmiştir. Diyor ki tanjant 35 yaklaşık olarak 0,7'ye eşitse gölgenin boyu yaklaşık olarak kaç metredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tanjant 35 0,7'ye yaklaşık olarak eşit. Yani 0,7 ne demek? 7 bölü 10 demek. Tanjant 35, tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Karşısında ne var? 14. Komşusunda ne var? X var diyelim. Bu oran neye eşitmiş? 7 bölü 10'a eşitmiş. Bakın soru da bana verdi her şeyi. O halde bundan sonrası 14 ile 7'yi sadeleştirirsek 2. X dediğimiz şey de ne olacak? Buradan çaprazlama çarpım yaparsak 20 elde etmiş olacağız. X dediğimiz şey bizim neyimizdi? Gölge boyumuzdu zaten. Yani bakın sana hem açıyı vermiş hem böyle bir ağaç gölge boyu falan diyor ama orada bir dik üçgenden bahsetmiş yani. Neydi dik üçgende trigonometrik oranlarda tanjant? Karşı bölü komşu. Hemen 14 bölü x dedik. 14 bölü x 7 bölü 10'a eşittir. Tamam, bunları birbirleriyle eşitleyerek işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bakın ikincisi, şöyle birazcık daha büyüteyim. İkincisinde ne verilmiş? Şurayı sileceğim gençler ki yerim güzel olsun. Bakın alfa dar açı olmak üzere kotanjant alfa 1 bölü 2'ye eşittir. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın bana bu kotanjant alfayı verdi ya. Hemen şuraya çiziyorum dik üçgenimi. Alfayı şuraya yazıyorum. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Alfa açısının komşusunda 1, karşısında ne var? 2 var. Hemen hipotenüs uzunluğumu bulayım. Hipotenüs uzunluğuna x diyorum. X kare neye eşittir? 2'nin karesi artı 1'in karesi. Yani 4 artı 1. X kare 5'e eşittir. Neyin karesi 5'tir? Kök 5'in. O halde x dediğim şey ne olacak? Kök 5'e eşit olacak. Bundan sonra dik üçgenin bütün kenar uzunluklarını da bildiğime göre işlemlerimi rahatlıkla gerçekleştireceğim. Sinüs alfayı soruyor. Sinüs arkadaşlar neye eşitti? Karşı bölü hipotenüs. Karşıda 2 var. Hipotenüste kök 5. Kosinüs alfa arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüs. Komşuda 1 var.
Hipotenüs de kök 5. Tanjant alfa diyor. Tanjant alfa neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşıda 2 var. Komşuda 1 var. O zaman oranım kaç? 2. Gördüğünüz gibi bakın. Hani bunları rahat rahat bulacağız. Sonra benden ne istiyor? Sin, kos kare alfa artı sin kare alfa. Bu aslında bir özdeşlik ama göreceksiniz. Sinüs alfa neye eşittir? 2 bölü kök 5 karesini istiyorum diyor. Kosinüs alfa ne eşittir? 1 bölü kök 5 karesini istiyorum diyor. Hadi yapalım. 2 bölü kök 5'in karesi nedir? 4 bölü 5. 1 bölü kök 5'in karesi nedir? 1 bölü 5. 4 bölü 5 ile 1 bölü 5 toplarsak ne yapar? 5 bölü 5. Oran kaçtır? 1. Şimdi gençler bu bir trigonometrik özdeşlik ve her zaman bu sonuç 1 çıkacak. Yani kosinüs ve sinüsün aynı açı değerlerinde karelerini alır toplarsanız eğer sonuç her zaman 1 çıkacak. Bunu hiç ama hiç unutmayın. Ama bunu tabii ki de daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Burası böyle. Bakın dik üçgeni çiziyoruz. Dik üçgeni çizdikten sonra hemen eksik kenar uzunluğunu bulup diğer trigonometrik oranlara bağlıyoruz. Sonra bakın bize diyor ki sinüs 37 0,6'ya yaklaşık olarak eşit. Yani şu işaret yaklaşık demek. Tam olarak 0,6 değil ama yaklaşık olarak 0,6'ya eşittir demek. Tanjant 37 istiyor. Pekala istesin. Hemen çiziyorum dik üçgenimi. 37 derecelik açımı belirliyorum. 0,6 ne demek arkadaşlar? 0,6 6 bölü 10 yani sadeleştirirsek 3 bölü 5. Sinüs neye eşitti? Karşı bölü hipotenüs. Karşıda 3 var, hipotenüste 5 var. Hangi üçgenimiz vardı bizim? 3, 4, 5 üçgenimiz vardı. O halde bu kenar uzunluğu ne oldu? 4. Şimdi tanjant 37'nin hadi yaklaşık olarak değerini bulalım. Neydi? Karşı bölü komşu yani 3 bölü 4. Görüyor musunuz? Çok kolay. Yani bir tane trigonometrik değeri bil, üçgeni çiz, geri kalan her şeyi çok rahat bir şekilde bulacaksın. Şimdi gençler birazcık artık böyle devam edelim pratik yapmaya. Çünkü gerçekten bu kısımlarımız çok çok önemli. Yani pratik yapmamız lazım. İşlemleri çok bilmek lazım. Trigonometri ciddi işlem gerektiren, çok fazla pratik gerektiren bir konudur. Ön yargınız olmasın, basit ilerliyoruz dikkat ediyorsanız. Yani oranlıyoruz, bir şeyi bir şeye bölüyoruz. En fazla bir şeyin karesini aldık, topladık. Yani çok fazla bir işlem yapmadık. O üçgeni çizin yeter ki. Şimdi bize diyor ki alfa ve beta birer dar açı olmak üzere. Bakın burada dar açı olması çok önemli. Çünkü biz dar açıda işlem yapıyoruz şu an. Yani 90 dereceden küçük açılar üzerinde işlem yapıyoruz. Şimdi diyor ki sinüs alfa 1 bölü kök 10, kosinüs beta 2 bölü kök 5. Bizden istenilen şey kotanjant alfa ile tanjant beta değerinin çarpımı. Hemen ben alfa içinde Beta için de birer üçgen çizeceğim. Birer üçgen çizeceğim ki ben bu değerleri bulabileyim. Şurası beta, burası alfa. Sinüs alfa ne? 1 bölü kök 10. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Kosinüs beta 2 bölü kök 5. Komşu bölü hipotenüs. Komşusunda 2 var. Hipotenüs de kök 5. Hemen şu uzunlukları, bilinmeyen uzunlukları bulayım. Birine x, birine y dedim. X kare ne? X kare artı 1'in karesi neye eşittir? Kök 10'un karesine mi eşittir? Pisagor teoremi. X kare artı 1 kök 10'un karesi yani 10'a eşittir. X kare neye eşit oldu? 9'a. Neyin karesi 9'dur? 3'ün. O halde şuradaki kenar uzunluğum 3. Aynı şekilde kosinüs beta için verilen değerlerde diğer üçgen için yapıyorum. Y kare artı 2'nin karesi kök 5'in karesine eşittir. Y kare artı 4 eşittir kök 5'in karesi yani 5'e eşittir. Y kare ne eşit olur? 1'e. Neyin karesi 1? 1'in. O halde y dediğim değeri de kaç buldum? 1. Artık bundan sonra kotanjant alfayı da tanjant beta'yı da yazarım. Kotanjant alfa neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşusu 3, hipotenüs diyorum, özür dilerim. Komşu bölü karşı. 3 bölü 1. Ne eşittir 3'e? Tanjant beta neye eşit oluyor? Karşı bölü komşu. Yani 1 bölü 2'ye eşittir. Bundan sonrası çarp demişti. 3 çarpı 1 bölü 2 neye eşit olacak? 3 bölü 2. Bazen böyle çok anlatırken az önce kotanjantta yaptığım gibi işte komşu bölü hipotenüs dedim ya, insanın böyle dili yanlış söylüyor aslında. Beyin yanlış söylemiyor da. Evet, bir diğer sorumuz ABCD dikdörtgeni özdeş birim karelere bölünmüştür. Kotanjant alfa kaçtır? Birim kare dediğimiz şey arkadaşlar kenar uzunlukları bir birim olan kareler demek. Yani şuralar hep, şuralar hep 1, 1 diye karşınıza çıkacaktır. Sorularda bunlara dikkat edin. Şimdi kotanjant alfanın değerini istiyor ama şimdi alfa açısının bulunduğu dik üçgene bir bakarsanız eğer, şuradaki dik üçgene bir bakarsanız eğer sadece şu kenar uzunluğu biliyorum bir. Yani komşu ve hipotenüs uzunluklarını bilmiyorum. Bu yüzden alfa açısını taşıyabilmemiz gerekir. Bunu da şöyle taşıyabilirsiniz. Bakın şuraya mesela atıyorum bir x açısı demiş olsanız eğer Z kuralı vardı hatırlayın. Z kuralından bakın şurada bir Z harfi var, maviyi takip edin. Z kuralından ben şuraya da x açısı derim. Alfa açısıyla x açısının toplamı kaç derece? 90 derece. Çünkü dik üçgen zaten bir tanesi 90 derece açılardan. O zaman aynı şekilde şu büyük üçgene geldiğimiz zaman ABC dik üçgenine. Burası x ise şurası alfa açısı olmayacak mı? Çünkü toplamının 90 derece olması gerekiyor. Çünkü burası 90. Bundan sonra zaten kotanjant alfayı yazabilirim. Kotanjant dediğim şey neydi? Komşu bölü karşı. Komşu kenar uzunluğum 3 birim. Karşı kenar uzunluğum 5 birim. O halde kotanjant alfa değerim gördüğünüz gibi 3 bölü 5. Tamam. Açı taşıdık burada. Yani trigonometriyi çözebilmek için işte geometri bilgimizin gerçekten Olması gerekiyor. <laughs> Hafif hafif. O yüzden varsa sıkıntılarınız bir tekrar yapmanız gerekir.